beş yüz yıla ulaşan bir tarihe sahip. Günde ortalama doksan bin kişi ziyaret ediyor. bin dört yüz yetmiş tescilli tarihi yapı barındırıyor. Tam sekiz bin beş yüz esnafa ev sahipliği yapıyor.
Dünyanın en büyük üstü açık alışveriş merkezi iki yüz yetmiş hektar. seksen sekiz hektarlık kısmı da sadece alışveriş alanı. Ee, İzmir için e, kesinlikle göz ardı edilemeyecek tarihi değeri olan, alışveriş değeri olan, ticari ve ekonomik değeri olan bir yer.
Esnaf çarşının giderek gecekondulaşmasından şikayetçi.
İsportacılar Kemeraltı esnafını biraz çok zor duruma düşürmektedir. Birçok dükkanlar da kapalıdır, kapanmakta devam edecektir böyle.
Kestaneler kebaplık, kaşlamalık, kaynatmalık, oynatmalık.
Üst ve orta gelir e, gruplarının ilgisinin giderek azaldığı bir Kemeraltı fotoğrafı var bugün.
Kötü gidişe son vermek için kurulan şirketin ortakları arasında iş dünyasının önde gelenleri, yerel yönetimler, Vakıflar Genel Müdürlüğü ve Kemeraltı esnafı var.
Kemeraltı'na yönelik olarak TARKEM'in öncelikli birinci gündemi tüm Kemeraltı'nın belki de gelecek yirmi yılını kapsayacak bir stratejik plan oluşturulması.
İlk aşamada yüz milyon avroluk yatırımın hedeflendiği projeyle tarihi hanlar restore edilecek, alışveriş, yemek, kültür ve eğlence sektörleri yeniden düzenlenecek.
İzmir'le özdeşleşen Kemeraltı Çarşısı eski o şaşalı günlerine geri dönecek mi? Bunu zaman ve projelerin yürütülebilirliği gösterecek.